iki bin biliyorsunuz yirmi yılı on üç Mart'tan itibaren pandemi dönemiyle geçti. Ancak biz bir yıl öncesinden belediye seçimlerine girerken bir kitapçıkla girdik. Belediye gönül işi dedik ve yüz artan projelerle başlık yapıp devam ettik.
Kayseri Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, pandeminin gölgesinde geçen iki bin yirmi yılını Kontv Kayseri temsilcisi Necmettin Çuhadaroğlu'na değerlendirdi. Başkan Yalçın, belediye gönül işi diyerek çıktıkları hizmet yolunda söz verdikleri projelerden birçoğunu hayata geçirdiklerini vurguladı.
Bu yüz artan projelerin de bugüne kadar otuz beş tanesini çok şükür bu bir buçuk yıl içerisinde bitirdik. Biz kırsal mahalleler ve merkez mahalleler olmak üzere hizmetlerimizi ikiye ayırdık. yirmi iki tane kırsal mahallemiz var. Merkez mahallelerimiz de sekiz tane. Bunlardan birisi de Mevlana Mahallemiz. Kayseri'nin en büyük mahallesi, yüz yetmiş bir bin nüfusun seksen bini orada yaşıyor. Bu bakımdan kırsal mahallelerin de biraz daha ihmal edilmiş olabilme ihtimalini düşünerek seçim öncesinde ve seçim sonrasında hemen yaptığımız tespitlerdeki ihtiyaçları yerine getirmek üzere belediye mahallemizde diye bir projeye imza attık. Adına belediye mahallemizde dedik. Ne yaptık? Elektrik İdaresi, Sular İdaresi, Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili birimleri, Doğalgaz İdaresi ve bizim e, kırsal hizmetlerle alakalı ve fen işleriyle alakalı bütün ekibimizden kırk dokuz tane iş makinesiyle Necmettin Bey e, köylere çıkarma yaptık. Üç gün boyunca her bir köyde durduk.
Talas'ın nüfusu itibariyle öğretmen ve sağlık çalışanlarına yönelik özel çalışmalar yaptıklarını belirten Başkan Yalçın, bu dönem herkese dokunmaya çalıştık, dedi.
yüz tane projeden otuz beş tanesini merkezde ve dışarıda tamamlamış olduk. Yani kültür turlarından tutun, ondan sonra e, kentsel dönüşüme kadar, sanat sokağından tutun, aile danışma merkezi, şehit aileler ve gaziler birimimize kadar birçok şeyi, şimdi kısa bir sürede sayamam ama herkesle dokunmaya çalıştık.
Başkan Mustafa Yalçın, belediye yatırımlarını pandemi sonrası yeniden şekillendirdiklerinin altını çizdi.
Pandemiyle alakalı maske, aynı zamanda dezenfekte malzemeleri, onları temin ettik. Bütün yatırımlar kadar, oluşturacak kadar otuz bin tane lise, ortaokul öğrencilerine ve üst yaştaki öğretmenlere, öğrencilere hitap eden otuz bin tane evlere istek üzerine kitap dağıttık. Pandemide herkes kapandı ya. Sonra e, bir o kadar e, E, hijyen paketi dediğimiz içinde e, bilgiler olan, yani koronavirüsten korunma bilgileri ve aile e, iletişim ailede başlar diye bir kitapla birlikte hijyen paketini maskesiyle, kolonyasıyla evlere e, teslim ettik.
Alınan önlem ve kurallarla Talas'ın virüse karşı tedbirlerle direndiğini dile getiren Mustafa Yalçın, yedi yirmi dört kütüphane hizmetine ayrı bir parantez açtı.
İnternete girdiğiniz zaman iki tane yedi yirmi dört kütüphane görünür. Birisi İstanbul'da kütüphane, e, bir tanesi de Kayseri'de. Kayseri'deki de bizim e, Talas'taki yedi yirmi dört. Uyumayan kütüphane dedik. E, on beş gün boyunca devamlı çalıştı. yedi yirmi dört günde dokuz yüz otuz civarında öğrencimiz veya akademisyenimiz orada faydalandı kütüphanemizden. Kütüphanemizin en üst katını akademisyenlere, diğer katlarını öğrencilere, en alt iki katını da e, meslek edinilme kurslarına ayırdık. Müthiş gidiyorken tabii süre kısıtlaması oldu pandemiden dolayı. Geceleri saat dokuzdan sonra mecbur kapatıyoruz.